Arkadaşlar merhaba. Bugün yazlıktayım gene. Hava çok güzel. Bahçede çok fazla işim olmadı bugün. Denize doğru gidiyorum. Hava güzel, güneş de parlıyor biraz. Birlikte gidelim. Bakalım, deniz çok güzel. Esintiye göre değişiyor. Dışarıdan bu tarafa doğru estiği zaman biraz yosun olabiliyor bazen ama genel olarak çoğunlukla temiz oluyor denizi. Buranın denizi çok güzel. Eve yürüme mesafesinde ortalama bir 5-6 dakika içerisinde evden denize yürüyebiliyoruz. Yürüme güzergahımız bu şekilde. Böyle yürüyoruz. Şu karşıdaki beyaz görünen yer alt geçit. Alt geçitten geçtikten sonra direkt sitelerin hemen yanında şeye giriyoruz, denize. Çünkü belediye iyi çalışıyormuş. Daha şimdiden boyamış buraları. 2 hafta önce geldiğimizde buradan tekrar denize doğru bir yürüyelim istedik ama yürüyemedik. Bu yerler hep su doluydu. Ama şu an gayet güzel burası. Hava da çok güzel. Güneş parlıyor. Gerçi soğuk sonuçta. Şubat ayındayız ama. Hakan, şöyle geçelim mi? Alt geçitten geçtik. Şimdi buradan denizin olduğu kısma geçiyoruz, sahile. Şuralardan hangi sokaktan girsek şeye gireriz, denize. Deniz insanı dinlendiriyor. Bayağı dalga var. Allah Allah, çok fazla esinti de yok ama neden bu kadar dalga var anlayamadım. Kıyı kesimleri bu kadar dalgalıysa ortalar demek ki hiç durulmaz.
Bitişik ev komşumun küçük bir teknesi var. 6 metrelik. O sürekli denize çıkıyor balık avlamaya. Olta balığı. Ama bu sene pek çıkamadı. Kışın pek çıkamadı. Zaten yazın da çıktığında maksimum tutabildiği 2 kilo, 3 kilo ya oluyor ya olmuyor. Denizin dalgaların sesini duyabiliyor musunuz? Şu an her taraf bomboş, hiç kimse yok. Mayıs'tan itibaren buralar cıvıl cıvıl olur. Çok keyifli oluyor burası. Hiç kimse yok. Bomboş buralar şu an. Ben buralardan deniz kabukları topluyorum ara sıra. Bakın burada bayağı midyeler falan var. Bunlar da güzel. Dekor amaçlı kullanılabiliyor. Ama ben bu taşlardan ziyade normal taşları seviyorum. Ha, şunun gibi mesela. Şu tarz. Bunların farklı bir karakteri olduğuna inanıyorum ben. Çok güzel görüntüleri var. Şuna bakar mısınız? Evin orada bayağı güzel hava ama burada bayağı soğukmuş. Elim üşümeye başladı. Buradan da çocuklar genelde yazın atlıyorlar denize. Şuraya ileri doğru. İskele.
Sulara bakar mısınız, denizin suları? Pırıl pırıl dibi görünüyor. Rüzgardan tuğlalar da bu tarafa doğru iyice kaymaya başlamış. Burada çok uzun süre, yani 150-200 metre kadar yürüyorsunuz. Bacaklarınızda, dizlerinizde, yani boya kesinlikle gelmiyor. Yükseklik. Ayrıca taşlık da değil. Normal kum, kumsal olduğu için ayaklara taş batma durumu da yok. Yani buranın güzelliği hem İstanbul'a çok yakın. İşte bir tane daha benim sevdiğim taşlardan bu da. Bunları ben kalekimle duvarlara yapıştırıyorum. Evin duvarına, bir köşesine yaptım onları, bahçenin duvarına. Çok güzel bir görüntüsü oluyor bunun. Kalekimle birlikte yan yana belli bir simetri düşünmeden rastgele büyüklü küçüklü yapıştırıyorum. Çok güzel bir görüntüsü oluyor. Aynı fayans gibi sağlam da oluyor. Bir de sonrasında da taş verniği var. Taş verniğiyle de parlatıldığı zaman çok güzel, çok orijinal bir görüntüsü oluyor. Bir ara onun da görüntüsünü, yapılmış halini çekip atarım size. Görüntüsü çok güzel. Burada yazın bir şeyler, büfeler var sahil boyunca. Seyyar satıcılar da dolaşıyor. Büfelerin fiyatları göstereyim ben size. En sonki bunlar tabii geçen yazdan kalan fiyatlar. Ama fena da değil fiyatlar. Yani bu tarz yerlerde biraz daha yüksek olur fiyatlar ama genel olarak iyi fiyatlar. Tadilatlar yapıyorlar. Şu an kış olduğu için kışın tadilatlara müsaade var. Yaz yaklaşınca insanlar gelmeye başladığı zaman tatilciler, tadilatlar yasaklanıyor. Siteler özellikle. Şu an inşaatlar falan devam ediyor.
Normalde şuraya kadar gelirdi su. Ada oluşmuş burada. Bakın şu orta kısım. Orta kısım toprakla dolmuş. Dışarıdan toprak gele gele, denizin ortasından toprak gele gele bakın ne hale gelmiş. Şu ortasını komple ada olmuş. Buralar suyun berraklığına bakar mısınız? Tertemiz gibi görünüyor. Bazen hatta bir kısımlarda balık da görünüyor. Şu kısma bakar mısınız? Şuralar normalde hep suyun altında kalır. Ama denizin içinde çekip tarafa toprakları, kumları getirmiş. Yeni bir adacık oluşmuş orada. Arkadaşlar elim çok üşüdü. Bayağı soğuk çünkü. Denize doğru yaklaşınca soğuk olduğunu fark ettim. Evin orada çok fazla soğuk yoktu. Orada rahattı. Şöyle bakabilirsiniz. Gerçekten düşünelim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ihmal etmeyin lütfen. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.